Ankara'ya geldim. Genelkurmay Başkanlığı'nda belge bırakayım dedim. Medyada 2009'da 4 tane hayal dosyayı hazırladılar. Onlara baktılar, belgelere bile bakmadılar. Oto ekip arabasına kattılar, tutukladılar yani. Bir nevi gözaltı gibi bir şey. Deli, kötü, psikopat, kötü. Ben de dosyaların hepsini hazırladım. Dedim bütün birimlere vereyim. Garip bir durum var. Allah sonumuzu hayretsin. İçinizde varsa birileri müdahale edin. Yani Allah sonumuzu hayretsin de hayırdan yana bir şey de kalmadı yani. Bilmiyorum, tutuklayacaklar herhalde. Ne kadar acı bir şey. Bir ülke için ölümle mücadele ver. Onlara da deli kötü göster ve o insanlar da sana her türlü zulmü yapsın. Allah sonumuzu hayretsin de hayırdan yana bir şey de yok zaten.